Herkese merhabalar. Yeni bir günde yeni bir videoyla karşınızdayım ve gerçekten yine çok fazla konuşacağımız konu var. Her gün neredeyse böyle çok fazla haber akışıyla karşı karşıya oluyoruz. Sizden ricam sonuna kadar izlemeniz, beğenmeniz ve yorum yapmanız. Özellikle daha fazla içerik için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Her gün saat on dokuz sıfır sıfırda buradayız. Siz de alarmlarınızı kurabilirsiniz. Gün içinde olan her şeyi sizlerle beraber inceliyoruz. Eklememi istediğiniz özellikler, şunu da incele, bunu da incele varsa yorumlar kısmına belirtin lütfen. Mevsimsellikten arındırılmış enflasyon belli oldu. Bir önceki aya göre arkadaşlar burada belli oranda bir artış var. Ekim'de bir önceki aya göre yüzde bir seksen birlik bir artış gösterdi. Ama yine verilerde büyük bir sıkıntı yok. Bence burası, bu veriler piyasalar için gayet ama gayet normal. Hatta bakın bir güzel haberimiz daha var. Güzel haberleri şimdi sevinin çünkü az sonra pek fazla hoşunuza gidecek haberler yok. T L'nin reel değeri altı ayın zirvesine çıktı. TÜFE bazlı reel efektif döviz kuru bir önceki aya göre bir virgül sıfır dokuz puan artarak Ekim'de yetmiş bir seksen yedi oldu. Nisan iki bin yirmi beşteki yetmiş iki yirmi bir seviyesinden sonraki en yüksek seviyeye geldi. T L'de reel değer güçlenmeye devam ediyor. Bu güzel bir şey. Dediğim gibi burada da yüksek faiz tabii ki e, pozitif yansıyor gibi duruyor şimdilik reel değeri. Ama bu yüksek faiz gerçekten piyasaların içinden geçti. Bakın zarar ettirdi demiyorum, bilançolarını bozdu demiyorum, işlerinde aksaklık yarattı demiyorum. Bunlar kibar tabirler, bunları kullanabilirdim. Türkçem yetmediği için değil. Ben direkt olarak argo jargondan gitmek istiyorum. Resmen içinden geçti. İhracatta uyarı, faiz ve maliyet baskısı artık dayanılmaz boyutlara geldi. Özellikle arkadaşlar bizim sadece bak Borsa İstanbul'daki şirketlerden bahsetmiyorum. Borsa İstanbul'da olmayan şirketlerde bile gerçekten ihracat şirketlerde bile muazzam bir faiz ve maliyet baskısı e, enselerine çöktü, boğazlarına çöktü. Bu Borsa İstanbul'un artışını belli bir süre daha engelleyecektir. Bunun Borsa İstanbul yatırımcısı değilim ben, yine de seni izliyorum diyen için ayrıca işsizlik rakamlarını da arttırmaya devam edecek bu yüksek faiz ortamı. Bununla beraber dediğim gibi ASO Başkanı Ardıç'tan da Ankara Sanayi Odası Başkanı, mevcut tablo sürdürülebilir değil, sanayisizleşmeye giden süreç sonlandırmalı. Aslında bunun bir olumsuz tarafı daha var. Türkiye yüksek faiz ortamında bir sürece gidiyor. Bu sürecin adı sanayisizleştirme süreci arkadaşlar. Yüksek faiz oldukça, bak bunu bilerek yapıyorlar demiyorum. Ama yüksek faizin çok uzun sürmesi bu ülkede sanayisizleşmenin ortaya çıkmasına yol açar. Hatta ve hatta yine orada yine kredi desteği veriyor devlet. Tarıma, hayvancılığa da sıçrar. Dediğim gibi orada kredi destekleri olmasa zaten tarım ve hayvancılık bir yılda çökmüştü direkt olarak. Direkt yok olmuştu o sektör. Zaten kötü durumda. Dediğim gibi bu yüksek faizle orayı en, en azından bir şekilde kurtarıyorlar düşük faizli kredilerle. Ama sanayide çok durumlar pek iyi değil. Bu Borsa İstanbul'daki sanayi şirketlerinde yansımaları devam edecek gibi duruyor. Ne zaman düzelir? En azından yüzde otuzun altında düşmesi lazım politika faizinin.
Tamam, iki iyi haber, iki kötü haberle kapattık. Şimdi gelelim Fitch'in açıklamalarına. Fitch Türkiye'yi arkadaşlar çok güzel özetlemiş. Bak bu rapor benim için çok değerli. Muazzam bir özetlemeyi bizler için yapmış. Ne demişler? Türkiye'deki arkadaşlar en büyük risk politik müdahale riski, notun önündeki en büyük engel. Bu kredi notu ile ilgili açıklamalarında diyor ki bizim için en büyük engel Türkiye'nin büyümemesi, Türkiye'nin rezervleri değil diyor. Hatta şunu diyor Winslow, Merkez Bankası'nın rezervlerine yönelik yaptığı değerlendirmelerde rezervlerin kalitesi belirgin bir biçimde iyileşti diyor arkadaşlar. Bu gerçekten bizim piyasalarımız için çok kritik bir haber. Yani diyor ki siz ekonomik anlamda iyisiniz, sorun yok. Biz not artışını size veririz. Yabancı yatırımcı da gelir. Ama sizin bir e, politik riskiniz var. Böyle bir politik müdahale riski varken piyasalarda yatırımcı bir zahmet gelmesin diyor. Yani dediğim gibi bence bu muazzam açıklayan bir açıklama. Fitch Ratings bizim ülkemizdeki riskleri çok güzel ölçmüş. Bununla beraber e, arkadaşlar Ole Hansen'dan bu yılki olağanüstü çıkışların ardından şu an bir düzeltme yaşıyoruz ya. Bu düzeltme devam edecek mi diye sorulmuş altın e, analistine. O da diyor ki bu bir düşüş sinyali değildir. Piyasalar yönünü koruyarak güç topladığı konsolidasyon süreci olabilir diyor. Ben de diyorum ki bu bir konsolidasyon süreci olabilir. Ben de aynısını diyorum. Şu anlık mesela altın tarafında şu an bir yirmi üçlük bir geri çekilmeyle karşı karşıyayız. Normalde üç bin dokuz yüz seviyelerinden tekrar toparlanması lazım. Ben şu anki altının, bak Donald Trump baştayken dünyada böyle bir baş belamız varken bizim dünyada, ben altın fiyatlarının düşebileceğine inanmıyorum kardeşim. Açık net bir şekilde söylüyorum. Bu altın fiyatları düşmez. Düzeltmeler olur ki ben düzeltme olacağını bin kere falan söyledim sizlere. Ben bu tarihlerde, bu Ekim'in ortalarında. Düzeltme ben değil, herkes bekliyordu böyle bir düzeltme. Bu bir düzeltme olacaktır. Ve tekrardan iki bin yirmi altı yılının özellikle başlarından itibaren tekrardan dört bin dört yüz dolarlara, ki benim iki bin yirmi altı yıl son hedefim belli, dört bin sekiz yüz dolara geleceğini düşünüyorum ben iki bin yirmi altının sonuna kadar. Yani bir yılda yüzde yirmi, hatta bir yıl demeyelim on dört ay içerisinde ben yüzde yirmilik dolar bazlı artışı altın tarafında hala beklediğimi söyleyebilirim. Altın sertifikasında iki kırk yedilik bir düşüş geldi. Altın sertifikasının bence altmış beş lira kadar geri çekilmesi lazım. Dolar tarafı kırk iki sıfır sekizlerde işlem görüyor. Gümüş tarafında yine bir altmış ikilik bir geri çekilme var. Burada da kırk beş elli sekiz, kırk beş yetmiş seviyesi falan özellikle gümüş için bence mantıklı alım bölgeleri diyebiliriz. Amerikan borsalarında hafif bir geri çekilme var. Amerika'daki özellikle dediğim gibi bu krizler, Amerika'daki hükümet krizleri birazcık e, Nasdaq'ı olumsuz etkiliyor.
yirmi beş binin üzerindeyken hala E T F tarafındayım. Ben bireysel hisse alımlarını ne zaman kabul edebilirim? yirmi beş binin altına geldiğinde bireysel hisse alabilirsiniz. Ayrıca bu durumlar kripto paraları olumsuz etkiledi. Sen ne yapacaksın diye sorarsan, ya ben kendi hamlemi söyleyebilirim. Ben muazzam bir analist değilim kripto tarafında. Ben kendim için özellikle B T C ve Ethereum, B T C, Ethereum, sonra hatta X R P de almayı düşünüyorum. Yatırım yapmayı düşünüyorum bu ucuzlukta. Çok yüksek miktarda zaten beni bilen bilir. Ben yüksek miktarda kripto yatırım yapmıyorum. Yani ç-, buradan mesela yüz elli bine de gitsek gitmeyecek B T C. Yani çok da bir şey kazanmayacağım. Bunu da açık net bir şekilde söyleyeyim. Çünkü nefret ederim. Diyorlar ya yapmıştım, etmiştim. Yo, a-, aynen buradan yüz elli bine gitse çok bir şey kazanmayacağım açıkçası. Bir de şimdi geldik piyasalarda bugün çok önemli iki tane, e, haber geldi. Aslında aynı haberi iki kişi söyledi. Mehmet Şimşek'ten bazı fonlar üzerinden manipülasyon yapıldığını biliyoruz dedi. Ve manipülasyon ve mücadele dozunun kayıt dışı mücadele dozunun üzerine çıkartılacağını belirtti arkadaşlar. Önemli, özellikle bu, e, belli başlı şirketlerin uzun vadede negatif etkileyecek bir haber. Aynı haberi S P K Başkanı Gönül de yaptı. Halka, önce halka arzlarla ilgili konuştu. Halka arzlar biraz daha hızlanarak devam edecek söyleminde bulundu. Bu piyasalarımız için güzel bir haber. Bununla beraber şunu söyledi Sermaye Piyasaları Kongresi'nde. Fonları kötüye kullananlara ceza vermekten çekinmeyeceğiz. Fonlara zarar gelmesine müsaade edemeyiz dedi ki mantıklı. Yani Türkiye'de borsa yatırımı çok sorunlu bir düzeyde. Yani borsa yatırımı dediğin normalde işte ayın on beşi mi geldi, memur musun, at köşeye paranı, ama bu, e, tahtacılar sağ olsun borsanın canını çıkarıyor. Bunu yapamıyor kimse. Bir fonlar işte mantıklı bir yatırım alanı sunuyor bizlere. Onların da iyice do-, e, işin, e, cıvkını çıkardılar. Bu alanda yaptırımlar uygulayacağını söylediler. Şu anlık değil ama yaptırımlar başladı. Hatta ben bunu yazdım bugün. Katıl grubuna yazmıştım. Genel gruba değil. Şu an değil arkadaşlar bu negatif etki. İlk yaptırımın uygulanmasıyla beraber T R Hol birinci büyük çökecek. Direkt en baş çökecek hisseyi ben size sayayım. T R Hol. Ardından T Hol. Ardından Tera. Fonlar tarafında ise T L Y fonu tarafında muazzam bir çöküş göreceğiz. Bak buna A D S'yi, G R T O desteği de ekleyebilirsin. Bunlar tarafında muazzam çöküşler bekleniyor. Yani bir başlasınlar ceza kesmeye. Ceza kesmeye başlanmadan olmaz arkadaşlar o işler. Bizde lafın bir hükmü yok. Türkiye'de şunu yapacağız, bunu edeceğiz dediğinde siyasiler, yöneticiler inanmamak lazım. Genelde yapmazlar çünkü. İlk büyük ceza kesildiğinde o zaman bu fonlardan, bu hisselerden direkt kaçın. O ceza bir kere kesilirse devamı gelir. Bunun dışında arkadaşlar Türk Hava Yolları tarafından da iyi bir haber akışı var ama daha sonuca ulaştırılamadı. Türk Hava Yolları Avrupa'da büyümeye devam etmek istiyor ve Sun Express'in tamamını almak için teklif verildi. Zaten Türk Hava Yolları bu şirketin yüzde elli hissesine sahip.
Geri kalanını almak için bir nokta yirmi beş milyar dolar yani elli milyar T L'den fazla bir teklifte bulundu. Ama şu an Sun Express'in Alman ortağı Lufthansa tarafından olumsuz değerlendirildiği söyleniyor. Ee, Türk Hava Yolları dünyada büyümeye devam etmek istiyor. Özellikle bu iş anlaşması tamamlanırsa Türk Hava Yolları tarafını pozitif etkileyecektir. Aması var. Yani Türk Hava Yolları tarafı ve kısa vadede bir rally hissesi artık değil. Çünkü şöyle diyeyim, bu hissenin cuma günü bilançosu gelecek. Hatta dün de bunun hakkında konuştum. Yani çok fazla soru geliyor. Türk Hava Yolları neden artmıyor diye. Ben bunun cevabını çok basit bir şekilde söyleyeyim. Bak direkt cevabını size görüntülü olarak vereceğim arkadaşlar. BOFA birinci satıcı. O yüzden artmıyor. Yoksa bu şirketin en iyi bilançosu üçüncü çeyrekte gelir. üçüncü çeyrek bilanço cuma günü gelecek Türk Hava Yolları'nda. E bir de üzerine bu haber pozitif bence, dediğim gibi büyümeye amaçlıyor şirket. Sen bugün bir yetmiş düşüyorsan burası senin e, şirketin becerisiyle falan alakası yoktur. BOFA'nın satışı. Ki BOFA çok büyük bir operasyon dalgası yapıyor şu an. iki gündür. Buna değineceğiz arkadaşlar. Bunun dışında Tofaş tarafı bence e, teknik güzel bir sinyal sunuyor. Aklınızda bulunsun. Özellikle şu an iki yüz kırk beş T L destek bölgesinde iki yüz kırk yedi buçuk yukarı doğru kırılırsa yarın e, tekrardan iki yüz elli beşlere kadar sinyal verme ihtimali söz konusu. Bunun neye dayanarak söylüyorsun? Bir, bu hissenin bilançosu kötü gelmedi arkadaşlar. Yani Türk Traktör, bak Türk Traktör, hatta dün katıl canlı yayında bunu bol bol konuştuk. O berbat bilançosuyla artı beş yaptı dün. Bak berbat bir bilançoyla. Tofaş bence kötü bir bilanço değil. Bu tamam, varlık düşüşleri var ama öz kaynakları artmış, borçları düşmüş. Net kârı da gayet iyi. Geçen döneme göre artmış. Bakmayın ikinci çeyreğe göre düşmesine. Bu iki çeyreklik bakılmaz. Geçen seneye göre bakılır. E satış oranlarını arttırmışsın, FAVÖK'ünü arttırmışsın. Çarpanların da makul senin. Sırf tahtacı bu hisseyi düşürmek istedi diye düşen bir şirketten bahsediyoruz. O yüzden teknik olarak yarın iki yüz kırk yedi buçuklar yani yüzde bir falan yükseldikten sonra bu hissenin yüzde beşlere kadar yükseliş yapması lazım. Özellikle haftalıkta. Bunun dışında hangi haberimiz var? Sasa Polyester'in bilançosu geldi ki öğle saatlerinde ben bunun videosunu çektim. Detaylı bir şekilde izlersiniz. Çok kötü bir bilanço. Şu anlık yatay seyir sinyali devam ediyor. Bunu da böyle ekstradan almak istedim. Öğle saatlerinde attığım videoyu izlemeyenler için mutlaka izleyin. Geldik endeks tarafına. Endeksimiz arkadaşlar, e, şurada şunu alalım. Endeksimiz tarafında bir otuz ikilik bir düşüşle karşı karşıyayız. on bin dokuz yüz on dört. Kapanış on bin dokuz yüz on dört seviyesinde yapıldı. Önemli mi? elli günlük hareketli ortalama şu an on bin sekiz yüz seksen iki seviyesinde. on bin sekiz yüz seksen ikinin altına inmediği sürece toparlanma sinyalleri devam ediyor. Hatta teknik olarak diyorum yarın normalde Borsa İstanbul'un toparlanması lazım.
Mesela dün attığım, hatta yine saat on dokuz sıfır sıfırda incelemiştik. Dün borsanın düşmesini bekliyorum diye Telegram'a mesaj atmıştım. Bu arada açıklama kısmındaki linklerden hem genel Telegram'ımıza, yatırım ve finans Telegram'ına hem de arkadaşlar haber Telegram'ına gelebilirsiniz. Bunun dışında e, katıl üyesi olursanız katıl içinde bir Telegram'ımız söz konusu. Ama dediğim gibi e, katıl üyesi değilseniz de bu iki Telegram'a mutlaka gelmeyi unutmayın. Dün göstermiştim de daha borsa çökmeden bakın öncesinde diyorum bir analiz paylaşmıştım. on bir bin yüz elliden dönmesi lazım. Bu endeksin dönme riski yüksek diye döndü. Şimdi de diyorum ki o teknik uydu. Şimdi diyorum ki tekniğe göre bu hissenin en fazla on bin sekiz yüz sekseni deneyip tekrar yukarı yönlü grafik sergilemesi lazım. A, şimdi de bunu diyorum. Çünkü teknikler bize bunu söylüyor. on bin sekiz yüzün altına inmemesi lazım diyor. Ve bu düşüşler bir çok fazla soru geldi işte. Birkaç siyasi gelişme oldu biliyorsunuz ki Türkiye'de işte Bahçeli falan. Ee, onlarla mı ilgili diye sordular. Cevabım hayır oldu. Bu S P K'nın açıklamalarıyla mı ilgili oldu? Bence bununla da ilgili değil oldu. Niye düştü o zaman? Ben size cevabını çok net bir şekilde vereyim arkadaşlar. Bu endeks niye bu düşüşü yaptı? Çünkü Bank of America üç nokta bir milyar T L satış yaptı. Bank of America'nın büyük operasyonu derim ben buna. Dün de satıştaydı, bugün de satışta, piyasayı çökertmeye devam ediyor. Tek alışa geçecek ya dediğim gibi yarın, teknik olarak yarın yapması lazım. Hadi en kötü perşembe günü tekrardan geri alıma geçmesi lazım Bank of America'nın. Onunla beraber tekrar yukarı yönlü grafik sergilemesi lazım. Hatta ya dün saat on dokuz sıfır sıfırda söyledim ben bunu ya da e, akşam saat yirmi ikideki katıl canlı yayında söyledim, hatırlamıyorum. İkisinden birini dün söyledim hatırlıyorum da. Bu düşüşler Bank of America bazı düşüşler görebiliriz, korkmayınız diye bir söylemde bulunmuştum, hala da arkasındayım. Bunun dışında arkadaşlar endeksin en çok düşen şirketlerinde Tüpraş tarafında sert bir çekilme oldu. Bunun da uyarısında bulunmuştuk, direnç altına dönebilir diye. Hatta tam olarak alım bölgesi için yüz seksen sekizi vermiştim. Bence artık yüz seksen sekiz T L'ye geldi ve alım için makul seviyelere ulaştı. Haberiniz olsun Tüpraş. Türk Hava Yolları iki yüz seksen sekiz bence yine çok güzel bir bölge. Bunun dışında yükselttiği şirket bir Ereğli yükseltmiş endeks. Onun dışında hepsi berbat durumda. Hacimlere baktığımızda hacim verimiz yüz elli milyar T L üzerinde, hatta yüz altmış milyara yakın, yüz elli yedi yüz elli sekiz milyar civarında. Borsa yükseltmek isterlerse kolay. Akbank, Peker, Garanti, İş C T R satarken Türk Hava Yolları destek, Sasa, Bimas almış. Özellikle bakın iki gündür sattığı şirketlere baktığımızda Türk Hava Yolları, Bimas, Turkcell, Sabancı söz konusu ve buna Türk Telekom da ekle. Bu beş şirketin e, son iki gün piyasa özellikle Perşembe ve Cuma günleri yükselme ihtimalinin kuvvetli olduğunu düşünüyorum. Şimdi e, analizlere geçeceğiz ama analizlere geçmeden önce size göstermek istediğim birkaç konu söz konusu. Arkadaşlar Borsa İstanbul'da şöyle bir soru geldi. Bilanço etkisiyle Borsa İstanbul yükselir mi? Hayır arkadaşlar. O kadar kötü bilançolar geliyor ki şu an. Borsa İstanbul'un bilanço etkisiyle yükselmesi neredeyse imkansıza yakın. Bize gereken şey faiz indirimi, faiz indirimi, faiz indirimi. Bankacılık endeksine baktığımızda direnci yine zorlamış yukarıdaki direnci ama kıramadı. Ee, dediğim gibi iyi bir şey mi direnci zorlaması? İyi bir şey dediğim gibi ya, ya yarın ya perşembe günü tepki yükselişi bekleniyor. Türk Hava Yolları iki yüz seksen dokuza kadar geri çekildi. iki yüz seksen sekize gelirse al sinyali veririm. Hatta şu an topla sinyali var. iki yüz seksen sekiz al sinyali. Tüpraş tarafında yüz seksen altı T L Kaufman desteği. Buradan kesin dönmesi lazım ama yüz seksen sekizin altında Tüpraş için de al sinyali var. Astor tarafı doksan dokuz yirmiden döndü. yüzde birlik bir düşüş yaptı. Endeksten çok daha iyi ama dediğim gibi benim favori hissem Tüpraş bu ara. Hatta şunu da göstereyim bak, Tüpraş niye düştü? Yatırım finansmana BOFA satmış. Sen birbirinin yancısıdır bunlar. Yani aynı kişiye hizmet ederler genelde bu aracı kurumları kullananlar. Astor'da bir geri çekilme oldu. Şu anlık yatay seyir sinyali söz konusu. BİM tarafı beş yüz otuz iki T L'ye geldi. beş yüz yirmi sekiz benim için güçlü alım bölgesi BİMAS tarafında. beş yüz otuz sekizin altındaki her bölge toplama bölgesidir. Sasa'ya geldiğimizde kötü bilanço etkisiyle yatay seyre bağlandı. M Teknolojiden düşüş beklediğimiz bir şeydi. Dün saat on dokuz sıfır sıfırda da konuştuk. Canlı yayında da konuştuk. Yani endeks çok iyi bir duruma gitmezse otuz yedi buçuğa kadar düşmesi lazım. Enka İnşaat tarafına geldiğimizde ise yetmiş beş doksan beş civarında dediğim gibi bu da dirençten dönüyor şu anlık. Alımlar için bence yetmiş dört T L'nin altına inmesini beklemekte fayda var. Aselsan tarafında bugün bilançosu açıklanacak bu hissenin. Bilanço geldiğinde tabii daha detaylı bir yorum yaparız ama yani yüz doksan bire kadar teknik olarak geri çekilse, kötü bir bilanço gelirse mantıklı. Sen iyi bilanço gelmezse bir geri çekilme bence bu şa-, hissede şart. yüz doksan bir yüz doksan beş arasına kadar. Ford tarafında da bir geri çekilme geldi. doksan sekiz T L altına gelirse toplama sinyali verecek. doksan altı T L'den de al sinyali verecek. Mevcut noktada şu anlık bir al sinyalimiz söz konusu değil. Yarın yine özellikle bugün birçok hissenin bilançosu geliyor. Önümüzdeki üç gün çok heyecanlı. İşte Sabancılar, Türk Telekomlar, bugün Türk Telekom'un geliyor, Aselsan'ın falan geliyor bilançosu. Bunların da analizini sizlerle beraber yaparız. Sizden ricam videoyu beğenmeniz, abone olup bildirimleri açıp yorum yapmanız, daha fazla içerik ve içerik içinde Telegram grubu olsun, Telegram'dan soru sormak, canlı yayınlar, diğer videolar. Bunlar için de katıl tarafında size uygun katıl seviyesine gelebilirsiniz. Hepinize, ailenizle mutlu, bol kazançlı iyi günler dilerim.